Mayura, iyi misin? Sana bir şey oldu mu?
Ben çok iyiyim Omkar. Sen iyi misin?
Mayura, Omkar. Şükürler olsun. Neyse ki ikiniz de iyisiniz. Tüpün nasıl patladığını anlamıyorum. Bu çok... Mayura,
Ne Mayura? Omkar'a ne yapacaktın söylesene. Bunun tarifi yok Ragav. Sen Omkar'ımı öldürmek mi istedin? Bana cevap ver. Ne yapacaktın? Onu atölyeye götürdüler öyle mi? Kapalı bir odada nasıl atölye çalışması yapılır ki Ragav? Hadi bana bir cevap ver. Onu buraya, bu ıssız yere aldın, sonra bir odaya kilitledin ve sonra da bu patlama oldu öyle mi? Bu bir tesadüf değil. Komiser Ragav Shastri. Bu asla bir tesadüf değil.
her şeyi o kadar iyi biliyorsan neden polis olmuyorsun? Bana gerek yok. Her şeyi sen çözersin. Ama bir soruya cevap ver lütfen. Ben Omkar'ı öldürerek ne elde edeceğim?
Bilmiyormuş gibi yapma Ragav. Ben bunları neden yaptığını biliyorum. Mayura'yı benden ayırmak istedin. Bu yüzden yaptın değil mi?
Sen Vishaka'nın cinayet davası yüzünden Mayura'dan ayrıldın. Ben konuya dahil olduğumda çok uzun zaman geçmişti.
Ve Mayura. Eğer onu öldürmek isteseydim, onun için kurşun yemezdim. Onun yerine kurşunun göğsünü delmesine kesinlikle izin verirdim.
Neden yalan söyledin Raghav? Omkar'ı atölye için buraya getirme konusunda neden yalan söyledin?
Çünkü kötü hissederdim Mayura. Suçluların buraya çalışmak için getirildiklerini bilseydin üzülürdün. Ve bu patlama, bu patlamayı ben planlamadım. Bununla hiçbir ilgim yok. Bu patlama sadece tüpün patlamasından ibaret.
İyi denemeydi Bay Raghav. Ama hayatta kaldın. Senin buna gücün yetmez. Beni öldüremeyeceksiniz.
Omkar ben...
Önce benim soruma cevap ver Raghav. Dün bana ne söylüyordun? Omkar her şeyden kurtulacaktı. Bu ne anlama geliyordu?
Mayura bir şeyi çok iyi bilmelisin. İnsanlar kendinde değilken her şeyi söyleyebilirler. Sonrasında bunun için ona bir suçlamada bulunamaz. Ama evet, şunu çok iyi anladım. Beni eve çağırdın ve bana yiyecek ikram ettin. Onların hepsi oyunmuş. Aslında niyetin benim planımı öğrenmekmiş. Madem bana güvenmiyorsun, o zaman neden benden dönmemi istedin? Neden tekrardan bu davaya gelmemi istedin? Neden? Amirin aradığını gördün. Senin gözünün önünde telefonda bunu reddettim. Gördün değil mi?
Bu davaya dönmeseydin, senin gerçek yüzünü nasıl görecektik Bay Raghav?
Şimdi gördün öyle mi? He? Mutlu ol. Yeter artık. Bu davadan geri çekiliyorum. Artık cinayet bürosu senin kaderini belirleyecek.
Omkar, seninle karakolda buluşuruz.
Bana bunu neden yaptın? Neden arkadaşımmış gibi davrandın? Neden? Nedenini söyle hemen. Söyle bana dedim. Söyle!
Söyle bana neden? Neden Omkar'dan daha iyi olduğumu neden göremiyorsun? Ben senin için varım. Sırf senin için. Senin Raghav'ınım. Omkar seni hak etmiyor. Neden bunu anlamıyorsun? Planımın başarısız olduğunu çok iyi biliyorum. Bana söylemene gerek yok, tamam mı? Eğer Mayura orada olmasaydı Omkar'ı kesin kendi ellerimle öldürürdüm ama Minti'ye bir şey olmasına izin vermem. Gayet iyi biliyorsun. Minti'ye bir şey olmasına asla izin vermem. Omkar'ı kurtarmam gerekse bile. Beni cezalandırmak istiyorsan her şeye hazırım.
Bugün Raghav'ın planlarını boşa çıkarmış olduk.
Ama sessiz kalacak biri değil. Mayura, seninle ilgili niyeti gerçekten kötü.
Biliyorum Omkar. Sen beni zaten uyarmıştın.
Ama sana yaklaşmak için ne yaptığını sana söylemedim. Eğer vazgeçmezsem bizi ayırmakla tehdit etti.
Mayura ile görüşmeyi bırak, onun sesini duymana bile izin vermeyeceğim.
Beni hapiste bilerek dövdürdü. Senin güvenini kazanmak için kurşun yedi. Sana söylüyorum Mayura, senin yanında beyefendi gibi davranıyor. Ama gerçekte o bir şeytan.
Evet haklısın Omkar. Bugün öyle bir şey söyledi ki hala aklımdan çıkaramıyorum.
Ne?
O, hatırlarsan Vişaka'nın ölümünden sonra davamıza katıldı.
Evet doğru. Tam Vishaka'nın öldürüldüğü gün geldi.
Doğru. Ve bildiğim kadarıyla buraya komiser olarak gönderilmedi, dedektif olarak gönderildi. O akşam yemeğe geldiğinde bana bir kadından bahsetmişti. Evet, bir kadın.
Bu kadın beni deli ediyor.
Ama başka bir detay vermedi. Hemen konuyu değiştirdi.
Bütün bunların bağlantılı olduğunu mu düşünüyorsun?
Kesin olarak bilemiyorum ama eğer durum buysa gerçeği mutlaka öğreneceğim. Omkar, bundan sonra dua edelim cinayet bürosu davanı adil şekilde soruşturmaya başlasın, olur mu canım?
Tamam dinle. Cinayet büro soruşturmaya başladı. Omkar'ın bir şekilde kefaletle serbest bırakılmamasını sağla, tamam mı? Gerekirse bazı delilleri dosyadan çıkar. O zaman işler karışır.
Neden? Neden abla? Talebi neden reddettiler? Onlarla konuşacağım, onlarla kendim konuşacağım. Bu nasıl olabilir ki? Nasıl olur?
Seninle geleceğim kızım. Hadi.
Ben de gelirim.
Sen çok yaramazsın.
Anne, tamamen serbest değilim. Cinayet bürosundakiler eve çıkmama izin verdiler. Ben ev hapsinde olacağım. Evden dışarı çıkmam yasak. Ama en azından yuvamda olacağım. Sizlerle birlikte. Bir arada olacağız.
Üzgünüm Mayura. Omkar sana sürpriz yapmak istedi. Ondan söylemedim.
Sen, sen burada bekle, hareket etme.
Anne.
Şşş. Nelerle karşı karşıyayız kim bilir. Oğlumu korumalıyım. Tüm kötü şeyleri oğlumdan uzaklaştırması için en acı baharatları kullanıyorum. Bunların dumanıyla bütün kötülükler uçup gidecek işte.
Evet anne. Kesinlikle çok haklısın. Hatta bana kalırsa Omkar'a da bu baharatlardan yedirsen iyi olur. İçinin temizlenmesini sağlar.
<coughs> Anne, eğer yapacaksan Mayura'dan başlamalısın. Sonuçta başı her zaman belaya giren o değil mi?
Aa, buraya gel. Sana da aynısını yapacağım. Ha?
Bunu daha sonra yapamaz mısınız? Omkar, bileğinde takip cihazı var. Eğer evden ayrılmaya çalışırsan veya bileğindekini çıkarmaya çalışırsan bizim haberimiz olacak. O zaman cezan ağırlaşır.
Hiç merak etme komiser. Kelepçelerimi çıkardığın gibi günün birinde bileğimdeki takip cihazını da çıkaracaksın.
Gidelim.
Gel Omi. İçeri girelim. Aç.
Anne önce sen ye.
Ben yerim ama önce sen. Aa. Hapishane yemeği yemekten zayıf düşmüşsün oğlum. Bugün benim tek işim seni beslemek, anladın mı?
Ye oğlum ye. Uzun bir aradan sonra bugün bütün aile birlikte yemek yiyor.
Keşke Tara'da...
Keşke Tara da.
O gün uzak değil. Hadi şimdi ye bakalım.
Yeter.
Hadi. Aa, hmm. Bunu da ye. Helva.
Anne.
Başka tatlılarımız da var. Hmm. Biraz daha al.
Anne, anne. Ama, ama hepsini bir günde mi indireceksin?
Hmm.
Bırak yeter.
Ama
Hı, yetti artık.
A,
Olmaz ki. Sadece onlar değil, benim sütlacım da vardı. Onu yemek zorundasın, kaçışın yok, sütlaç beklemez. Hemen getireceğim anne. Sen o sırada ona yedirmeye devam et. Ye ye sen.
gerçekten yemeyecek misin?
Çok yedim anne.
Peki.
Annemle bir olup benimle uğraşıyorsun demek ha?
Ben sadece kocamla ilgilenmeye çalışıyordum. Yani onu mutlu etmeye çalışıyordum.
Hmm, o zaman biraz şefkat göster. Hı? Kocan çok mutlu olacak.
Sen deli misin Omkar? Herkes evde.
Evet olabilir. Kocan hapisten dönmüş. Onun için yap bari. Ben küçük şeylerle mutlu olabiliyorum.
<clears throat> Omkar, gidelim mi? Herkes bizi arıyordur şimdi.
Bir dakika. Mayura, bu küçük sorunuma bakarken gözlerin yaşardı. Ve ben şimdiye kadar seni hep üzdüm ve incittim. Kafeste yaşamanın neye benzediğini hapiste yaşadıktan sonra anladım. Seni bir sürü kafese hapsettim Mayura. Affetmeni hak etmiyorum. Ama yapabilirsen beni affet.
Mayura nereye gittin? Telefonun çalıyor.
Lütfen.
Gidelim. Alo. Evet enişte. Emin misin? Peki geliyorum. Hoşça kal.
Ne oldu?
Enişteme Ragav'ı izlemesini söylemiştim. Bana Ragav'ın şehri terk ettiğini söyledi. Şimdi oraya gidiyorum.
Hayır Mayura. Ragav'ın planının bir parçası olabilir. Oraya gitmen çok tehlikeli. Seninle geleceğim.
Omkar. Omkar, Ragav'ın ne planladığını öğrenmeliyiz. Nerede ne yaptığını bilmeliyiz. Sen... Sen hiç merak etme. Ben kendimi korurum. İyi olacağım.
Merak etme Omkar. Sanjay'la ben yanında olacağız. Bir şey olmaz.
Ragav bu davayı bırakıyor ve şehir dışına çıkıyor. Bu mutlaka bizimle ilgili bir durum olmalı. Bir şekilde Ragav'ın niyetini öğreneceğim. Sonra bütün bu dertlerden kurtulacaksın.
Dikkatli ol.
Abla gidelim. Alo. Evet abla. E, evet ben çok iyiyim.
Mayura lütfen. Kendine dikkat et, tamam mı? Ragav şu an içeride. Kalabalık girersek yakalanırız. Seni dışarıda bekliyoruz.
Tamam peki. Hoşça kal.
Bu bardağı da kırsan, bana da saldırsan hala senden zerre kadar korkmuyorum. Artık bu davayı kaybettiğimi biliyorum ama pes etmedim. Bir hata yaptım ve yakında bunu düzelteceğim. Yoksa beni vuracak mısın? Emniyet görevlisini vurmanın sana neye mal olacağını biliyorsundur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.